İmam-ı Şafii radıyallahu anh olması lazım veyahut da onun talebesi Abdüsselam Hazretleri de olabilir. Yani bu, onun ikisinden birisine nispet eden bir sözdür. Yani bu Orta Doğu'yu işte bizim gene Mescid-i Aksa tarafını o dönem Haçlılar işgal ettiğinde o zaman bir terzi gelip işte İmam-ı Şafii Hazretlerine e, diyor ki işte ben terziyim, ekmeğimi buradan çıkartıyorum, yani elbise dikerek çıkartıyorum. Haçlı askerleri de gelip benim işte bana elbise diktirmek istiyorlar. Onları diktirsem ben de onların zulmüne ortak olur muyum? Yani onlar Müslümanlara zulmediyor, ben de onlarla beraber Müslümanlara zulmetmiş olur muyum diyor. O mübarek de biraz düşünüyor böyle, diyor ki yok. Sen zulmetmiş olmazsın diyor. Sen sana iplik ve iğne satan, satan adam zulmetmiş olur diyor. Sen zalimsin, sen zalimin kendisi olursun diyor. Yani iğne iplik, sana iğne iplik satan adam diyor zulmetmiş olur. Sen zalimsin diyor, zalim olursun diyor. Bugün yani şu anda Yahudinin malını boykot etmesi gerekirken Yahudinin malını, Yahudinin malını alan adam, onu satan adam buradaki fetvaya göre zalim.